Merhaba, ben Doktor Utku Erdem Özer, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Özellikle spor yaralanmaları ve eklem cerrahisinde uzmanlaşmış durumdayım. Bugünkü konumuz topuk ağrısının bir başka sebebi olan Haglund deformitesini anlatacağım. Haglund deformitesi ayak bileğinin arkasında topuk kemiğinde bir çıkıntı oluşumuyla birlikte bu çıkıntının Aşil adlı tendonu sıkıştırması sonucu oluşan ağrılı bir durumdur. Haglund deformitesi aynı zamanda şekil bozukluğuna da yol açabilir. Bunun nedenini bilmiyoruz. Genellikle genetik faktörler önemli. Doğuştan da gelebilir ama şunu çok iyi biliyoruz ki ailesinde Haglund deformitesi, Haglund kemik çıkıntısı olan kişilerde daha sık görüldüğünü biliyoruz. Tıpta bunun bir açıklaması maalesef yok. Haglund kemik çıkıntısının belirtisi topuk ağrısı. Ancak bu topuk ağrısı topuk dikenindeki gibi topuğun alt kısmında, yani topuğun yerle temas eden kısmında olmaz. Nerede olur? Ayak bileğinin arkasında Aşil tendonunun orada olur. Çünkü Haglund kemik çıkıntısı tam bu noktadadır. Geriye doğru Aşil tendonuna doğru topuk kemiğinden büyüyerek Aşil tendonunu iltihaplandırır ve bu bölgede ağrı yapar. En önemli belirtisi budur. Bir başka belirtisi, eğer çok fazla bir sürtünme yaparsa Aşil tendonuna, Aşil tendonunda bozulmaya yol açar, iltihaba yol açar. Bu duruma Aşil tendinozisi diyoruz ve bu da Aşil tendonunda kalınlaşma, şişme olarak görürüz. Topuk ağrısıyla gelen hastamızı muayenemizde ağrının tam olarak nerede olduğunu baktıktan sonra eğer şüphelenirsek basit bir ayakta basarak çekilen ayak röntgenleriyle Haglund kemik çıkıntısı olup olmadığını anlayabiliriz. Bazen M R görüntüleme gibi ileri tetkiklere ihtiyaç duyabiliyoruz. Acaba Aşil tendonu ne kadar hastalanmış, hastalanmış mı, hastalanmış, hastalanmamış mı? Bunu ayırt etmek için ve ameliyat planı yapmak için e, ileri tetkik görüntülemelerinden tomografiye de başvurabiliyoruz. Çünkü bazı durumlarda sadece Haglund deformitesi, Haglund kemik çıkıntısı yok. Ne var? Bir de Aşil tendonunun topuk kemiğine bağlandığı yerde kalsifik tendinit dediğimiz kireç oturması durumu var. Eğer bu durumda var ise biz de hastayı ameliyat edeceksek aşil tendonu ve kalsifik tendinite neden olan kalsifikasyonların yani kireç oturmalarının çıkarılması için planlamalarını yapmamız gerekiyor. Ne kadar, nereden üç boyutlu olarak hakim olmamız gerekiyor. Tomografi çekilme sebebi bu. Yani eğer ameliyat olacaksa bir hasta mutlaka ameliyattan önce de tomografi görmemiz iyi olur. Haglund kemik çıkıntısından bahsedecek olursak tedavi yöntemlerinden ilk başta ameliyat dışı yöntemlere başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Topuğu, ayağı ayakkabıda rahat ettirmek için uygun bir ayakkabı seçimi. Ayağın arka taraftan sıkmasını engel olan, rahat bir yastıklaması olan ayakkabıları tercih ediyoruz. Hastalarımıza öneriyoruz. Bir başka ameliyat dışı tedavi yöntemi olarak topuğu kaldırıyoruz ki aşil tendonunun gerilmesini engelliyoruz. Bunun için de topukluk, bir iki santim kadar topukluk kullanıyoruz. Ayakkabının içine günlük yaşantıda kullanabilecekleri şekilde. Onun dışında biraz egzersizle bir fizyoterapist eşliğinde güçlendirme öneriyoruz mutlaka. Bunların hepsini yaptık ama hastanın ağrısını hiçbir şekilde kesemedik. O zaman ameliyat gündemde. Ameliyatta ne yapıyoruz? İki çeşit ameliyatı var. Biri kapalı ameliyatı, biri açık ameliyatı. Açık ameliyata çok küçük kesiyle yan taraftan aşil tendonunun önünden ve yanından girerek Haglund kemik çıkıntısını çıkarıyoruz. Şayet hastanın hem Haglund kemik çıkıntısı var hem de aşağıya fotoğrafını koyuyorum röntgende kalsifik tendinit var aşil tendonunda. Aşil tendonundaki kalsifik tendiniti de çıkarıyoruz. Fakat şurada önemli bir nokta var. Eğer aşil tendinitindeki kalsifik tendiniti çıkarırsak bir kısım bir bölü dört ile bir bölü üç arasında değişen oranla aşil tendonunu bağlandığı kemikten, kalkaneus'tan ayırmamız gerekiyor. Sonra ayırıyoruz ama sonra tekrar aynı yerine özel iplerle dikiyoruz. Bu tür hastalar, yani kalsifik tendinitle birlikte olan Haglund deformitesi olan hastalar kapalı ameliyata maalesef uygun değil. Kapalı ameliyata uygun olan sadece Haglund deformitesine sahip olan hastalar, o da bütün hastalar değil, ameliyattan önce M R'larına bakıyoruz ve ona göre karar veriyoruz. Kapalı ameliyatta da bir ya da iki, bazen üç tane birer santimlik kesiler olabiliyor. Bu arada çok bir farkı yok yani açık ameliyatla kapalı ameliyat arasında günlük normal hayat aktivitelerine dönüş açısından spora bir farkı olabilir.
Spora dönüş açısından, ama onun dışında günlük yaşam aktivitelerine dönüşte çok bir fark olmayacaktır. Bunu burada belirtmek gerekiyor. Endoskopik olarak, kapalı olarak da yaptığımız işlem yine kamerayla girip Haglund kemik çıkıntısını özel aletlerle çıkarıyoruz. Şimdi ameliyat sonrası iyileşme sürecini anlatmak için hangi ameliyatın yapıldığı çok önemli. Sadece Haglund kemik çıkıntısı yapıldıysa ameliyattan hemen sonra basmasına izin veriyoruz, yürümesine izin verebiliyoruz. Bir bot kullanmadan. Ama hem Haglund kemik çıkıntısı ortadan kaldırıldı, hem de Aşil tendonundaki kalsifik tendinit de çıkarıldı. Bu sefer çünkü çıkardıktan sonra demin bahsettiğim gibi Aşil tendonunun da yerinden bir kısmını, hepsini değil, bir kısmını yerinden ayırıp tekrar bağlıyoruz. Dolayısıyla burada hastanın Aşil tendonunu ameliyat sonrası süreçte kollamamız gerekiyor iyileşene kadar. Ne yapıyoruz? Hastaya bir alçı botu kullandırıyoruz. İçinde yükseklikler olan yaklaşık üç ile altı hafta arası değişebiliyor bu süre. E, ne kadar Aşil tendonunu yerinden söktüğümüze bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bu süre zarfında ister üç hafta olsun, ister dört altı hafta olsun hastalar ayakkabılarını giyebiliyorlar ve egzersizlerine başlıyorlar. Unutmayın ki bir işin tam yapılması önemli. Sadece Haglund kemik çıkıntısı çıkarılması yetersiz kalabilir. Eğer röntgende e, kalsifikasyon da var ise mutlaka her iki işlemin aynı anda yapılması gerekir. Daha fazla sorularınız varsa bize ulaşın. Haglund ameliyatları ve kalsifik tendinit ameliyatlarını rutin olarak uyguluyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.